Arkadaşlar, Elif Ba'da 5. dersimize hoş geldiniz. Şimdi 5. dersi üstün var ama arkadaşlar 4. dersteki gibi yani başta böyle normal okutup şey gitmiyor, sonra birleşme gitmiyor. Full birleşim okuyacağız bugün. O zaman arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Burada birleşim var. Talebe. Kapattım. Talebe. Geçtik. Ra, C, A. Ra, C, A. Kapattım. Ra, C, A. Devam. H, L, K. H, L, K. Kapattım. H, L, K. K, F, R. K, F, R. S, L, A. S, L, H. S, L, H. Devam. C, M, A. C, M, A. C, M, A. H, L, K. H, L, K. Geçtik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bak, gayın geldi. Gayını boğazdan. K, L, B. K, L, B. Kapattım. K, L, B. F, A, L. F, A, L. F, A, L. Kapattım. F, A, L. M, A, L, M, A, K. M, A, K. M, A, K. Kapattım. M, A, K. L, M, A. L, M, A. L, M, A. Kapattım. L, M, A. H, M, L. H, M, L. Kapattım. H, L, M. Z, H, R. Z, H, R. Kapattım. Z, H, R. Evet arkadaşlar, bu dersten bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.